Merhabalar, bu videoda size Rabve İlim ve Hizmet Vakfı bursundan bahsedeceğim. 2022-2023 öğretim yılı burs başvuru tarihleri 18 Ağustos'ta 23 Eylül arasında. Bursiyer adaylarında aranacak asgari şartlar şunlar. Türkiye'de devlet ve vakıf üniversitelerinden birinde lisans programında öğrenci olmak. Burada vakıf üniversiteleri kısmında %100 burslu okumak gerekiyor. Vakfın vizyon, misyon, ilke ve değerlerine, vakıf standartları ve uygulamalarına uygun nitelikte olmak. Türk Ceza Kanunu uyarınca herhangi bir ceza almamış olmak, yüksek öğrenim gördüğü kurum tarafından uzaklaştırma veya daha ağır bir disiplin cezası almamış olmak, başarılı ve maddi desteğe ihtiyaç sahibi olmak, kazanç getiren herhangi bir işte çalışmamak, ara sınıflar için bir üst sınıfa geçiş hakkını kazanmış olmak. Peki kimler aday olamıyor? Vakıf, özel üniversite öğrencileri, %100 burslular hariç, açık öğretim, uzaktan öğretim öğrencileri, ücretli değişim programlarında bulunanlar, hüküm giyenler, öğrenim gördüğü sürede yüz kızartıcı bir eylemden dolayı disiplin cezası alanlar aday olamıyor. Başvuru süreciyle ilgili biraz bilgi verelim. Bursiyer adayları Rabve İlim Hizmet Vakfı'nın web sitesinden tedarik edecekleri bursiyer başvuru belgesini doldurmaları gerekiyor. Doldurulan belgeler Burs Komisyonu tarafından incelendikten sonra şimdi size sayacağım belgeler isteniyor. Nüfus cüzdan örneği, 2 adet vesikalık resim, öğrenci belgesi, başvuru formu, lisans öğrenimine yeni başlayacak olanlar için lise diploması, mezuniyet derecesi beyanı, lisans öğrenimi ara sınıfındaki bursiyer adayları için başarı belgesi olarak adayın öğrenimi süresince aldığı bütün derslerin genel not ortalaması gösteren onaylı not dökümü yani transkript, adli sicil kaydı, ikametgah, vukuatlı nüfus kaydı, vakıf tarafından istenebilecek diğer belgeler. Burs Komisyonu başvuruları inceleyip sonuçlandırıyor ve yönetim kurulunun onayına sunuyor. Yönetim kurulu Burs Komisyonu'nun önerilerini onayladıktan sonra burs almaya hak kazanmış başvuru sahiplerini bilgilendiriyor. Kesin sonuçlar vakıf tarafından burs kazanan öğrencilere e-posta veya SMS yoluyla duyuruluyor. Herhangi bir öğretim yılı için o yılın bursiyer sayısıyla bursiyerlere verilecek burs tutarı öğretim yılının başlamasından önce Vakıf Yönetim Kurulu tarafından tespit ediliyor. Aylık burs tutarı Ekim ayında başlamak üzere 9 ay süreyle yani Ekim ile Haziran ayları arasında her ay öğrencinin banka hesabına yatırılıyor.
2022-2023 eğitim öğretim yılı için aylık genel burs bedeli 550 TL. Bu vakıfta kayıtlı bursları devam eden öğrenciler ve ara sınıfta okuyup ilk defa vakıftan burs alacak öğrenciler için olan tutar. 2022-2023 yılı eğitim ve öğretim yılında üniversiteye yeni kayıt yaptıran bursiyerler için burs ödemesi 550 TL. İstanbul'da bölüm kazananlar için 650 TL, sayısalda 50.000, eşit ağırlıkta 40.000, sözelde 15.000, dilde 10.000. Türkiye genelinde bu saydığım başarı sıralamasına girenler için ise burs tutarı 800 TL olarak ödenecek. Her zaman olduğu gibi bu açıklamaları ve başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Şimdiden başvuracak olan herkese başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.